Enteresan. 51'den %42'ye düşmüş. Milletvekili sayısı 15'ten 12'ye düşmüş. 9'dan 28'e düşmüş. HDP bakın, HDP'deki oy artması %300. Girmedi ona bir bakalım. Şu anda milletvekilleri geliyor. 12 milletvekili AK Parti, 8 milletvekili CHP, 3 milletvekili artı seçilememiş oluyor bu rakamlara göre. Peki alalım buraya Ankara'ya bir bakalım. Sevgili Fatih burada fakat bir bakın camda daha farklı bir rakam var.
Gökçek hırsızı var burada ya. Gökçek hırsızı var burada.
Orada Anadolu Ajansı'nda %47 gözükürken burada %40.
Abi geri çek, geri çek, takip etseniz ya. Göremiyoruz mu?
Onurluyuz, gururluyuz. Sevinçle, şerefle çalıştık. Kendi görevimizi elimizden geldiğince iyi niyetle yapmaya çalıştık. Ben bugün seçim sonuçlarını da mahallelerimden getirdim. Geçen döneme göre 3 katı bir oy aldık. Bütün mahallelerimize İzmir genelinde. Oylarımızı 3'e katladık ama maalesef bunu Türkiye geneline yansıtamadık herhalde. Cumhuriyet Halk Partisi olarak oylarımızı koruduk. İzmir olarak da %3'lük, aşağı yukarı %4'lük bir artış sağladık oylarımızda. Ama bunu Türkiye'nin geneline yansıtamadık. O yönden üzgünüm. Ama Türkiye'deki ilk Roman kökenli milletvekili olmam babıyla da bir onur duyuyorum, bir gurur duyuyorum. İnşallah ülkem adına, devletim adına, tüm vatandaşlarımız adına çalışmalar yapacağım. İlk çalışmamız biliyorsunuz bizim eğitim konusunda özellikle sıkıntılarımız var Roman mahallelerinde. Bu bağlamda bu eğitim sıkıntımız işsizliği de tetikliyor, barınmayı da tetikliyor. Kayıt dışı işsizliği, ondan sonra illegal bir takım olaylara karışma meselesini de tetiklediği için eğitimden başlayacağız. Roman mahallelerinin olduğu yerlerde inşallah öncelikle etüt merkezleri açacağız. Çocuklarımızın eğitime adapte olmaları, onların eğitim süreçlerini takip etmek için ilk önce bundan başlayacağız. Roman kökenli olabiliriz ama ben sadece Roman vatandaşlarını ayırt etmeksizin tüm kimliklerin, tüm herkesin, Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlı olan herkesin milletvekiliyim. Bu bağlamda geneli temsil edeceğiz zaten. Bundan da hiç kimsenin şüphesi olmasın. Sadece İzmir'in romanlarına değil, ben biliyorsunuz 40-43 tane yakın il ilçe gezdim İzmir dışında, kendi bölgemin dışında. Herkese de hitap edeceğiz. Bütün illere, ilçelere de gideceğiz. Onları da temsil etmeye çalışacağız. Onların da sorunlarını çözmeye çalışacağız.
Gidecekti, evet. Hayır ya, 8.30'da gidecekti Bariz Bey. Adam söyledi 8.30'da gideceğim diye.